Golden Trade sunar. Sorular var sorulması gereken, haberler var yorumlanması gereken, bir de güzel kalpli takipçilerimiz var, bilginin ulaştırılması gereken. Golden Trade YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar arkadaşlar. Bitcoin'deki volatil süreç heyecanı da beraberinde tırmandırdı. O yüzden bilgi yüklü, hızlı, akıcı bir video ile şu anda karşınızdayım. Sizlerden ricam girişte bir sağlarda, sollarda, köşelerde bulunan beğen butonuna bastıktan sonra ne yapıyoruz? Hızlıca ekrana kilitleniyoruz. Bu video akıcı, kısa bir video olacak. Ben dün geceden beri hiç uyumadım. O yüzden e, sürçülisan olursa şimdiden affola. Editlemeyeceğim. Direkt ne var ne yok videoyu olduğu gibi atacağım. Onu da söyleyeyim. Anlamadığınız bir şey olursa bunu yorumlara yazın. Sorularınızı da yorumlara yazın. Hepsini cevaplamak için heyecanla bekliyor olacağım diyelim ve hemen konuya dalalım arkadaşlar. Bitcoin'de Fed'in faizi sabit tuttuğu toplantıdan sonra yirmi dört bin sekiz yüze kadar hızlı bir düşüş gördük. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yoktu. Sonrasında yaklaşık iki buçuk günlük süreçte hızlıca kendini neredeyse yirmi yedi bin dolarlara kadar yükselten bir Bitcoin izlemeye başladık. Bu volatillik aynı zamanda piyasaya da bir heyecan getirdi. Yani bir anda sert bir düşüşün peşinden bir yükseliş gelince e, birçok yatırımcı toplumu da e, bir ne oluyoruz dedi tabii. Fakat baktığımız zaman teknikte şöyle bir durum oluştu. Bu son yirmi dört bin sekiz yüzden alınan destekle beraber. Bir, aşağı doğru çektiğimiz trend çizgisi ve yukarıdan zaten bizim en başından beri elimizin altında bulunan düşen trendi toplamda birleştirdiğimiz zaman bir düşen kama yapısıyla karşılaşıyoruz şu alanda. Buraya kadar sıkıntı yok. Bir de ekstradan şöyle bir şey ekleniyor. Yine aynı şekilde son yirmi dört bin sekiz yüzden alınan destekle beraber biz Bitcoin'de Aralık ayından bu yana oluşan bir yükselen trend görüyoruz. Aslında kritik soru şu. Hocam bu yükseliş devam eder mi? Bizim için kritik noktalar nedir? Yükselişi anlamamız için bizim burada neyle karşılaşmamız lazım? Birincisi arkadaşlar düşen kamanın yukarı doğru kırıldığıyla karşılaşmamız lazım. Yani yirmi yedi bin doların üstünde günlük kapanış olabilir. Bu bizim için avantajlı olacak. Elbette hiçbir şey hiçbir zaman kesinlik sunmuyor bu piyasada, biliyorsunuz. Volatilite gerçekten çok yüksek. Ani satış baskılarıyla karşılaşabiliriz. Ama yani yine teknik olarak bizim karşımıza çıkan yapı burada elbette ki yirmi yedi bin yüz bantlarının, yirmi yedi bin dolar bantlarının üstünde bir günlük kapanış görmemiz gerektiği. Bu kırılımı gördükten sonra elbette ki daha rahat yükselişe biraz daha inancımızın olduğu bir e, yayınla, bir videoyla karşınızda olacağız. Şu an için evet yükselişler gelmiş olabilir ama halen evet buradan yükseleceğiz diyebileceğimiz teknik bir yapı yok benim için. Neden? Yükselen trendler olan yaklaşımı biliyorsunuz. Şu an üçüncü temastayız. Burada kamadan alacağımız bir dirençle beraber tekrar aşağı doğru gelmemiz durumunda neler yaşarız? Bunu da Allah bilir, öyle değil mi? Bunu önümüzdeki süreçte inceleyeceğiz ama genel itibariyle şu anki durumu görüyorsunuz. Artı olarak şöyle bir durum var. Hemen hızlıca hem önemli bir bilgilendirme yapayım hem de oradan göstereyim size. Arkadaşlar biliyorsunuz M E X C borsası. M E X C borsası şu anda piyasadaki en düşük işlem ücretini talep eden borsa. Yani sizler için aynı zamanda yüksek oranda bir kazanç sağlıyor. Çünkü örnek veriyorum siz X bir borsada yüz dolara işte örnek veriyorum altı dolar gibi bir işlem ücreti ödüyorsanız burada bir dolar ödüyorsunuz. Buradaki farkı anladınız. X borsayı da anladınız. Siz genel itibariyle birçok borsada böyle. Şu an piyasalar arasındaki en düşük İşlem ücretini alan borsa M E X C borsası diyelim. Bunu da sizlere buradan göstermiş olalım. Açıklamalar kısmında zaten katılım linkini görebiliyorsunuz. Linklerden kayıt olarak M E X C borsasını sizler de kullanabilir ve komisyonlar ödediğinizde o belki de yüzlerce binlerce doları, e, harcamamış, çöpe atmamış olursunuz. Cebinizde kalmış olur diyelim ve haftalık yapıda M E X C'ye, M E X C borsası üzerinden Bitcoin'e bakalım. Arkadaşlar haftalık yapıda biliyorsunuz Bitcoin haftalık Bollinger Bandı'nın orta bandının altında kapatmıştı. Yani Bollinger Bandı da orta bandının altında kapanış gerçekleşti. Peki hocam şu anki durum ne dersiniz? Şu anki durum şöyle, e, yaklaşık bir buçuk gün olmasına rağmen, yani yine de ne olur ne olmaz diyelim, bir buçuk gün olmasına rağmen şu an orta Bollinger Bandı'nın üstüne tekrar çıktık. Bu kapanış bizim için çok avantajlı olabilir. Çünkü orta Bollinger Bandı'nın üstüne, yani yirmi altı bin üç yüz bantları diyelim, yirmi altı bin üç yüz yirmi altı bin dört yüzün üstünde yapılacak bir haftalık kapanış bizim için gerçekten avantajı yüksek bir yapı olacak. Birçok düşüş algısında belki de bir kenara itmiş olacak. Bu da bizim için olumlu bir görünüm olarak kenarda kalsın. Tabii bunların dışında bir de şöyle bir durum var. Saatlik grafikte bir düşen trend yapısı oluştu. Her ne kadar yapısı çok hoşuma gitmese de retestini beğendiğim için burada bir düşen trend olduğunu söyleyebiliriz. Kırılım gerçekleştikten sonra gelen retestle beraber Bitcoin zaten son hareketini yirmi altı bin dokuz yüz yaptı ve şu anda yirmi altı bin altı yüz yirmi altı bin beş yüz doksan bantlarında yatay hareketini sergiliyor. Burada olası yeniden retestlere hazırlıklı olmak lazım. yirmi altı bin yüzlerde yirmi, yirmi beş bin yedi yüz bantlarında bulunan şu retest noktalarında hazırlıklı olmak lazım. Buralara temas ne olur ne olmaz aklımızın bir kenarında bulunsun. Ama bizim için asıl kritik noktalar bu grafikte yatıyor. Baktığımız zaman Bitcoin'in günlük grafiğinde ne olursa olsun yukarı doğru yirmi yedi bin yüzleri kırması gerektiği, aşağı doğru da aşağı doğru da ilk etapta yirmi altı bin yüz, ardından yirmi beş bin yedi yüz ve ardından yirmi beş bin dört yüz desteklerine sahip çıkılması gerektiğini görüyoruz. Bizim için önemli üç tane destek ve bir tane direnç görüyoruz şu anda. Bu alanların hangisinin yönünde geleceğe kırılım oluşursa biz de buna göre bir karar alacağız ve buna göre hamleler yapacağız. Hamlelerimizi de zaten sizinle ne yapacağız? Yine Twitter hesabımızdan, Telegram hesabımızdan, Golden Trade aile grubundaysanız eğer oradan buluşturacağız. Ekstra bütün hamlelerimizden haberdar olmak, hatta işlemlere dahil olmak isterseniz, yani hocam ben işlemlerimi, e, daha güvenli bir halde yapmak istiyorum derseniz de Golden Trade Premium grubuna katılabilirsiniz diyelim ve hızlıca nereye geçiyoruz? Tabii ki de Ethereum'a geçiyoruz. Ethereum U S D tarafındaki son duruma birlikte bakalım arkadaşlar. Ethereum'da aslında beklentimizin dışında gerçekleşen bir durum şu anlık olmadı. Neden? İlk etapta biz zaten mevcutta Ethereum bin yedi yüz yetmiş dolar bantlarında dolaşırken aşağıdaki gri alan olan bin altı yüz altmış ile bin altı yüz yirmi dolar arasındaki bu seviyeye gelmesi gerektiğini belirttik. Bunda herhangi bir sorun, sıkıntı oluşmadı. Ethereum tam bu noktaya kadar ziyaretini gerçekleştirdi ve buradan tekrar desteğini alıp yukarı doğru gitti. Yukarı tarafta direnç noktası da gayet güzel bir seviye. bin yedi yüz yetmiş dolar bantlarına denk geliyor. Burası da bizim belirlediğimiz bir alandı. Tabii aşması gereken bir yapı olarak karşımıza çıkıyor burası. Devamında tekrardan karşımıza çıkma ihtimali olan yeni bir trend yapısıyla karşılaşıyoruz. Burada üçüncü teması gördükten sonra tabii biraz daha emin olacağız. Son durumda artık neler yaşanabilir buna bakacağız. Fakat Mum yapısı olarak şurada şunu görüyoruz. Düşen kırmızı mumdan sonra gelen üç tane yeşil mumumuz henüz e, yutmuş olarak görünse de gün kapanışı bizim için çok kritik. Burada açılış fiyatı olan, yani bu kırmızı mumun on dört Haziran'daki mumun açılış fiyatı olan bin yedi yüz kırk doların üstünde bir günlük kapanış yapması lazım Ethereum'un ki en azından burada oluşan üçlü mum, ayı yutma mumu, neyse cart bir tane biliyorsunuz bunun ismini, ben isimden ezbere değilim. O mumdan oluşmasın ve tekrar Ethereum kendini aşağıya bırakmasın. Öyle değil mi? Çünkü öyle bir mum yapısı oluşursa mum formasyonundan otomatikman böyle bir şey belki de beklenebilir, karşımıza çıkabilir. Aklımızın bir kenarında bulunsun. Çok ön sırada bulunacak bir veri değil ama yine de aklımızın bir kenarında bulunsun diyelim ve hızlıca bu konuyu da kapatmış olalım. Haftalık bazda yine Ethereum'a bakacak olursak haftalıkta şöyle bir görüntüsü var. Haftalık kapanışının da yine bin yedi yüz elli üç dolar bantlarının üzerinde gelmesi bu mumu yeşile çevirecek. Bu gerçekten kritik çünkü böyle bir iğneden sonra yeşile dönmesi bize tıpkı altı Mart'taki mumu hatırlatıyor. Elbette bundan sonra yeni bir yükseliş gelir mi? iki bin yüz dolarları belki daha yükselir, yukarıları görür mü Ethereum? Bunu önümüzdeki süreçte Bitcoin'in hareketleriyle beraber bakıp karar vereceğiz. Ama baktığımız zaman şu anda bu mumun hareketi şimdilik hoş görünüyor. Biz burada mumun kapanışının yeşil olmasını dileriz. Yükselişe biraz daha odaklanmak için. Bu mumun kapanışı kırmızı gelirse tabii ki o kadar odaklanamayacağız. Onu da ekstra bir bilgi olarak kenardan sunmuş olayım. Şimdi bizim Bitcoin, Ethereum dışında baktığımız en çok dikkat ettiğimiz grafiklerden bir tanesi neydi? Tether dominansı. Tether dominansına geldiğim zaman Tether dominansında kritik bir durum var. Çünkü biz burada iki tane destek direnç alanıyla karşılaştık. Birincisi sekiz, yüzde sekiz bantları buranın kırılımı gerçekleşti. Günlük bazda da zaten görülüyor burada. Kırılım gerçekleşti. Şu anda retest pozisyondayız. İkincisi sekiz buçuk seviyeleri. sekiz buçuk seviyelerinin en son kırılımında, en son kırılımında bunu hatırlarsınız. Ocak ayında altcoin'lerde ve Bitcoin'de müthiş yükselişler görmüştük. Yani tabiri caizse iki bin yirmi birin sonlarından bu yana çektiğimiz o çileli günler bizim için üç aylığına, dört aylığına, hatta en kısa zaman dilimi iki aylığına bitmişti ve güzel günler yaşamıştık. Şu anda tam olarak o seviyelerden direnç gördük. Tekrardan yukarı doğru hareket etmesi durumunda bizim için kritik barem burası olacak. Aşağı yönde ne olursa olsun sekiz seviyesinin altına inen bir Tether dominansı görmemiz gerekir ki biz biraz daha rahat edebilelim. Ha, diğer taraftan şöyle bir durum var. Haftalık bazda da baktığımız zaman Tether dominansına e, yine kapanışı bunun da doji mum gibi benzer bir mum gelirse önümüzdeki hafta bunda da yine düşüş ihtimalinin artacağını düşünmek mümkün olabilir. Lakin ne olursa olsun, ne olursa olsun tekrardan söylüyorum, bizim için en kritik nokta Bitcoin U S D T grafiğinin yirmi yedi bin yüz, yirmi yedi bin yüz küsür üzerinde yapacağı günlük kapanıştır. Bundan önce herhangi bir şekilde biz Bitcoin döndü, yeşil gidiyoruz, şöyle uçuyoruz, böyle kaçıyoruz gibi bir yapıya dönmeyeceğiz. Böyle bir e, söylemde bulunmayacağız. Onu da şimdiden aktarmış olalım ve Bitcoin dominansına geçelim. Bitcoin dominansı bizim için çok kritik bir süreç. Neden kritik bir süreç arkadaşlar? Birincisi artık burada e, bir megafon yapısının olduğunu düşünüyoruz. Genel itibariyle Golden Trade ekibiyle beraber yaptığımız toplantılarda da sonuç bundan ibaret.
Ee, biz burada bir megafon yapısının olduğunu düşünüyoruz. Şu an itibariyle. Burada yukarı doğru elli seviyesinin üstüne bir kırılım gelirse zaten bu piyasanın genelinde bir algı oluşturacağı için Bitcoin dominansı ellinin üzerine çıktıktan sonra gerçekten yatırımcının piyasaya bakış açısı çok değişecek. E, volatil hareketleri çok sevmeyen yatırımcılar e, yatırımlarını altcoin'lerden Bitcoin'e çekmek isteyecek. Çünkü volatilite altcoin'ler tarafında gerçekten çok artacaktır. Düşüş tarafında da yükseliş tarafında, ama bu genelde shortçuların işine yarayacağı için düşüş tarafında biraz daha sıkıntı olur. Onu da ufak bir bilgi olarak vermiş olalım. Hemen kısa bilgilendirme, anlattıklarımızın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez. Tamamıyla bilgi verici ve kendi işlemlerimizin sizlerle paylaşılmasıdır. Bunu da belirtmiş olalım. Arkadaşlar burada megafon yapısının kırılımını göremezsek Bitcoin dominansında aşağı doğru gelen bir yapı izleyebiliriz. Zaten günlük yapıda baktığımız zaman da dört saatlik yapıda biraz daha hoş görünür. dört saatlik yapıda baktığımız zaman da biz burada bir uyumsuzluk da görebiliyoruz. Uyumsuzluk da her ne kadar burada çok bizim için önemli olmasa da, çünkü Bitcoin dominansı ve Tether dominansı, dominanslar üzerindeki uyumsuzlukları çok e, baz almasak da genel itibariyle yine aklımızın bir kenarında bulunmalı diye belirtiyorum bunu. Haftalık yapısında baktığımız zaman haftalıkta yine yükseliş mumu yeşil bir ciddi bir mum olarak duruyor. Ama dediğim gibi Bitcoin dominansında anlık kaymalar yaşanabilir. Geriye dönük baktığımız zaman da burada bakın çok ciddi kırmızı mumlarla karşılaşıyoruz. Bir haftada gerçekleşen mumlar bunlar. Dikkatli olmamız gerekir. Bitcoin dominansındaki ani çekilmeler Bitcoin'in yatay hareketine denk gelirse bu da birçok altcoin için retest hareketi olabilir veya tekrardan destek bölgeleri en son kırdıkları güçlü desteklerin üzerine, yani orayı direnç yapmadan hızlı bir şekilde üstüne çıkıp e, bu son düşüşlerini egale edebilirler. Böyle bir fırsatla karşılaşabilirler diyelim. Bitcoin dominansı ile ilgili de önemli veriyi paylaşmış olalım ve şimdi bizim için önemli haberler geliyor. Bak şimdi aslında bizim için ilk önemli haber bu ama ben ilk önce şu haberleri okumak istiyorum size. CoinTürk üzerinden paylaşılmış bu haberde tam olarak şöyle bir durum var. Arkadaşlar S E C'in Binance ve Coinbase'e dava açmasıyla birlikte kripto şirketlerinin Amerika dışına genişleme planı hızlandı. Tam olarak başlık bu. Şimdi burada bizim kritik aslında alacağımız mesaj içeride yatıyor. Amerika dışına genişleme planı. Neden? Çünkü S E C Binance ve Coinbase'in üstüne gidiyor. Onları darlıyor. Onlar bu e, stresin altından çıkabilmek için diğer ülkelere e, yeni oluşumlar, yeni işte şirketler veya işte yeni şubeler oluşturarak o taraflara doğru kayarak Amerika'dan uzaklaşmak ve bu sıkılaştırma politikalarının dışına çıkmak istiyorlar. Bu stresin, baskının altından kurtulmak istiyorlar. Mantıklı bir hareket ama aynı zamanda şöyle bir durum var. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Bir de Amerika'da ne olursa olsun ayrılmak istemeyen New York merkezli veya işte Amerika'nın başka bir eyaletinden merkezli olan borsaların yaptığı hamleler var. Mesela burada Bakkt borsasını görüyoruz.
Bakkt borsası mevcutta Solana, Matic ve A D A'yı delist etti. Tabii kimin gibi? Robinhood gibi. Ama baktığımız zaman burada mesela Gemini borsası ne yapmış? Gemini borsası da Ethereum ve Matic için staking hizmeti başlatmış. Yani burada bir ayrışma durumu var. Bazı borsalar e, ülke dışına çıkarak kendini güvence altına alıp diğer taraftan bu altcoin'leri bırakmazken bazıları da burada altcoin'leri delist edip olaydan dışarı doğru çıkıyorlar. Fakat baktığımız zaman Bakkt borsası şunu söylüyor. Biz bunu yaptık kısa vade için ama şöyle bir durum var diyor. Bu işler tekrar olumlu hale döndüğünde biz diyor tekrardan bunları listeleyebiliriz diye böyle bir konuşmada geçmiş. Şu anda Bakkt borsasında listeli olan coinlere, tokenlara baktığımızda ise Dogecoin, Litecoin, U S D C, Shiba, Bitcoin ve Ethereum görüyoruz. Ellerinde şu an listeli bulunan destekledikleri sekiz kripto para bunlar. Bunu da bilgi olarak vermiş olalım. Şimdi bu iki haberin dışında gelecek haber aslında iki haberi de egale edecek. Çünkü Binance ve S E C anlaşmaya vardı. Ne demek bu? Şimdi e, mevcutta <coughs> çok pardon. Şimdi Binance ve S E C anlaşmaya vardı. Ne demek bu? Şöyle, zaten Amerika'daki birçok hukukçu da bundan bahsediyordu. Binance, S E C'in Coinbase ve Binance üzerinde oluşturduğu bu baskının mahkemelere taşınmadan çözülebileceği, anlaşma noktasında konunun kapatılabileceği ve herhangi bir şekilde dava açılmadan bu konunun çözülebileceği görüşü sunuluyordu. Şu anda bunun üstünde de adımlar atılmaya başlandı. S E C ve Binance'ın arasında arabuluculuklar yapılıyor. Ee, ve en son kullanıcı varlıkları arasında konusunda, kullanıcı varlıkları konusunda bir anlaşma sağlandı diyelim. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Arkadaşlar şimdi bunların hepsine baktığımıza göre sizin için önemli bir ürünü de analiz etme zamanımız geldi. Matic'te son durum nedir hocam? Matic'te son duruma baktığımız zaman haftalıkta kapatıcı <laughs>